Bileket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Şair bu destanı yazsın diye vuruldu belki Elif. Hanife bacı bu yüzden bebesinin üzerine değil de Mehmet'in mermisini örttü yaşlı babasından aldığı battaniyeyle. Bu memleket bizim olsun diye toprağa düştü her biri. Düştü de bir karışını vermedi bugün biz özgürce yaşayalım diye. Türkiye dün akşam ATV Haber'de Kurtuluş Savaşı destanını yazanların hem yürek burkan hem göğüs kabartan gurur dolu öyküsünü izledi. Kurmay Başkanlığı'nın foto film arşivinde yıllardır özenle sakladığı Cumhuriyet'le yaşat görüntüler sadece gözlerimizi yaşartmakla kalmadı. Bize bugün üzerinde durduğumuz toprağın nasıl kahramanca kazanıldığını gösterdi. Haberi hazırlayanlar da haber merkezimize telefon edenler gibi ağladı dün akşam nasıl ağlamasınlardı ki? Türk kadınının cephede verdiği mücadele dayanılır gibi değildi. Ayşeler Atmalar, gülsümler, azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır mermiler. Hepsi gücü yettiğince vurmuş yükünü dimdik yürüyor cepheye doğru. Bebesini bulmuş sırtına. Geride kimse yok çünkü bırakacak. Babası şehit düşmüş Çanakkale'de. Kocasını de yitirmiş. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına doğru memede yardım etmeye. Yürüyebilen çocuk inmiş anasının sırtından peşine takılmış babasının vurulduğu yere gidermiş mermi olup düşmanın üstüne koşmak için Suyla doldurmuş bakracını su götüreyim demiş yüreği kavrulmuş Mehmet'e. içine kadar da girmiş analar, huşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş soğumuşlar. <laughs> Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntü geldi. Kahve kurşun bakraç elindeyken yakaladı elinde. Önce bakraç düştü yere, sonra o koca yürekli el. ...bir ah olsun dedi mi Elif? Demedi Elif. Bakracın suyu saçılırken sağa sola... ...bir yudum ses çıkmadı Elif'ten. Önce göğsüne bastırdı elini... ...sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile... ...aklında vatanı vardı. Yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. Sadece Elif miydi acıyı yüreğine gömen? Önce vatan diyen değildi tabi. Şerife Bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine elinde bebesinin mermi mi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şarapnel düşürüverdi Şerife Bacı'yı. Onu da kaybettik. Vatan sağ olsun. ...ve bacıya ne demedi. Yavrusunu da almış kanısıyla düşmüştü. Yolda. Minik bebesi Mustafa hastaydı. Battaniyeye sarılı yatıyordu. Ama komadı battaniyeyi alması. Aldığı mermilerin üzerine örttü. Onlar da evladıydı çünkü. Onlarla kurtaracaktı vatanı. Ağlamadı Mustafa. Şöyle bir elini kaldırdı. Ne durursun ana? Gidek dedi sanki. cepheye Türk kadın. Gece gündüz yürümekten yüzü kararmış anam. Bahtı kara Anadolu'nun bağrı yanık anası durmamış ama. Yürümüş bebesinin torununun yüzü ağırsın, göğsü kabarsın diye. oldu sonra? Bu güce kim dayanırdı ki Yunan dayansın? Birer birer boşalttılar işgal ettikleri toprakları. Ama geldikleri gibi giderken de yakıp yıktılar. İzmir'in kavakları Dökülür yaprakları İzmir'in kavakları

ne cami bırakıldı kundaklanmadık, ne de bir ev. Nasıl vardıysa elleri, baştan sona yaktı Dumanların arasında kaçışırken İzmirli, yüreği soğuktu yanan evine inat. Vatanı kurtulmuştu çünkü. nerede ağladı bu görüntülerle gururlandı. Elifler Mehmetler ölürken biliyorlardı ki Mustafa Kemal de onlarla gurur duyuyordu. Destanı izleyen herkesin aklına aynı cümle geldi. Bu vatanda elifler durdukça sen rahat uyu atam. olmuş düşmanlar gel biri kaça yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa adı yıkılacak düze ben yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa adı yıkılacak düze ben